Söyle bakalım, seni Akgün Gökalp Taşkın mı yaraladı?
Hakim Bey, ben silahı almaya çalışırken silah patladı, vuruldum. Zaten şikayetçi değilim kendisinden.
Yalan!
Sen var ya yalan söylüyor.
Yalan!
Susun!
Yalan!
Susun!
Hakim Bey, biz oradaydık, yalan!
Susun! Susun! Failin aranda bir husumet mi var?
Yok. Arkadaşız biz zaten.
Ya ne arkadaşı biz arkadaş mı arkadaş değiliz. Ben kendisini vurdum.
Yeter tamam.
Suçluyum ben.
Yeter tamam, daha fazlasına gerek yok. Tamam artık yeter. Karar. Yaz. Olayda mağdurun şikayetçi olmaması, kazara olduğu ifadesi ve suç teşkil eden bir durum bulunmaması sebebiyle şüphelinin salıverilmesine karar verilmiştir.
Siz neyin peşindesiniz? Kimsin sen avukat?
Halil Sadi Bey'in tasarrufu bu yönde. Tutuklanmanı istemiyor.
Sizin benim üstümde bir tasarrufunuz olamaz.
Bak delikanlı. Babanın vefatından sonra dengeler çok değişti. Sana değer veren insanlar var bu alemde. Anla bunu.
Değerinizi de alayınızı da. Git sahibine söyle. Akgün Gökalp Taşkın biat etmeyecek.
Sen şu telefonu al. Telefon sende kalsın. Numaram da kayıtlı. Öfkeyle sağlıklı düşünemez insan. İnan bize ihtiyacın olacak.
Olmayacak. İhtiyacım olmayacak.
Akgün. Ne yapacaksın bu evde tek başına? Hı? Bak savcı işini bitirdi, fırlattı attı seni.
Bak Topal Ahmet. Bir daha savcının ismini ağzına al. Yarım bıraktığım işi neticelendiririm. Yemin ederim. Yemin ederim. Ne yapıyorlar savcım sana?
Kimsiniz lan siz? Selim Savcı'nın selamı var.
Yok. Yok, bu işin oluru yok. Savcının üstüne yürüyorlar. Dümen lan bu. Ben bu oyunu bozarım.
Ne oluyor lan? İn aşağı. İn.
Kimsiniz lan siz?
Yürü. Konuşma.
Şu ellerimi çözün, kafamdakini açın da bak ne yapıyorum size.
Yürü. Çek. Çek. Çek.
Neresi lan burası?
Anlat. Sen nasıl tahliye oldun?
Bilgim yok.
Halil Sadi'ye yaptığın hizmetlerin karşılığı olarak mı saldılar seni?
Yeter.
Yetmez. Bir insan bir insanı vurup da nasıl aynı gün mahkemeden tahliye oluyor? Ve aynı adam, vurduğun adam gelip ters ifade verebiliyor. Nasıl oluyor bu?
Üstüne geliyorlar senin, anlamıyor musun savcı? Yoruyorlar seni. Tuttuğun her şey elinde kalsın istiyorlar. Avukatı dövdürme kumpası da buna dahil. Bak, görevden de el çektirdiler sana.
Yorum yapma. Seni bunun için getirmedim buraya. Etrafına bir bak bakalım neredeyiz. İzmir il sınırları dışında bir çöplükteyiz. Niye buraya getirdim ben seni? Hani sen bana sormuştun ya. Ben senin arabanın bagajında taşıdığın, ilk fırsatta yol kenarına bırakacağın çöp torbası mıyım diye. Seni ait olduğun yere getirdim. Ve seni eğer bu civarda değil görmek, Ege denizinde bile yüzerken görürsem, senin artık legal yollarla uğraşmam. O yüzden geriye yapabileceğin tek bir şey kalıyor.
Kaç benden.
Ah!
Kanka hayırdır? Hemen gel dedin, uçtuk geldik.
Bunun ne işi var yanında? Hani beni aradın telefonla, sen bir şeyler söyledin. Annemi karıştırdın işin içine. Mecbur kaldın değil mi? Bu zorladı seni.
Abi ben sana öyle bir şey söyler miyim? O söyletti.
Bir şey söyleyeceğim. Sen belediyede işe mi başladın? Çöplük burası.
Neyse, iyi olmuş. Soner'i yanına getirdin, iyi olmuş.
Ne izliyoruz?
Bu adamlar Halil Sadi'nin adamları. Bana lazımlar, sen kesin tanıyorsundur.
Hmm. Ee, sonra ne olacak?
Ötecekler. Bunun sorumlusu kimse konuşacaklar Soner.
Nasıl bir kayınbaba sevgisi ya? <laughs>
Tanıyor mu tanımıyor mu söyle.
Tanımıyorum. Halil Sadi'nin adamı değil bunlar. Yanlarında hiç görmedim.
Yalan söyleme lan.
Kanka doğru söylüyor. Bu tipler benim mekanın kapısında korumaydı. Birol'un adamları hani ikimizin mekanlarına gidip birlikte.
Tamam. Beni hemen geri götürüyorsun Birol'un mekanına.
Şimdi kanka bir saniye. O senin vukuattan sonra yirmi kişilik koruma ordusuyla geziyor herif bence.
Ne yapıyorsun oğlum? Ölümüne mi yürüyorsun lan? Ha? Bak bence tek başına gitme oraya. Yerinde olsaydım ben öyle yapmazdım yani.
Sen olamazsın benim yerimde.
Oğlum sen manyak mısın? Tek tabanca girilir mi buraya?
Benim tasarrufum oğlum.
Kanka yerler seni bak ha.
Başka yolu yok.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Dolu musun bari?
Selametle.
İntihar komandosu olmuş bu.
Biz ne yapacağız?
Bir Uluçar, Akgün de mutlaka hatırlar.
Dur bakalım ya. Ne yapacak Spartaküs bir görelim.
Buraya kadar tek tabanca geldiğine göre ya delisin ya da ölmek istiyorsun.
Bana iki adamın lazım. Saçma sapan işlere bulaşmış iki adamın. Onları bana ver. Sonrasında korkmana gerek yok.
Korkmama gerek kalmayacak zaten. Ne bekliyorsunuz lan? Ezin şunu!
Buradan sağ çıkamaz bu.
Kaldırın lan şunu. Kaldırın! Kaldır lan kafanı. Kaldır lan kafanı. Baban öldü. Arkanda seni koruyacak kimse de yok. Buraya geldin, essin gürledin. Kağıttan kaplıymışsın Akgün. Ama kısmet bugüneymiş, bugüne.
Ulan çok güzel dağıtmışım suratını ha.
Keseceğim ulan. Keseceğim ulan seni.
Abi.
Yürü.
Sol taraf biraz boş kalmış ama. Keşke oraya da çalışsaymışım biraz.
Konuş oğlum son se...
Birol. Birol. Ne haber bebiş?
Allah kabul etsin. Adak mı adadın?
Adak adadım da Soner Bey. Siz bu işe karışmayın olur mu? Dışında kalın bu işin.
Aynen doğru söylüyor Soner. Biz aramızda hallediyoruz.
Şimdi bak bir ol. İki seçenek var. Bir, ben Akgün'ü alırım buradan sessiz sakin bir şekilde gideriz. İki, sen Akgün'ü kesersin. Yapacak bir şey yok. Ama ben de sana bir ceza kesmek zorunda kalırım.
Bırakın.
Gel.
Gel. Hadi, hadi. Hadi.
Tekrar görüşeceğiz. Ne bakıyorsunuz lan?
Yürü git lan.
Sus lan.
Hala Halil Sadi arkamda zannediyorlar. Blöfü yediler. Sakin bir şekilde yürüyün. Sakin.
Oh, avukat Fatih'i döven iki adam lazım bana.
Tamam sakin ol şampiyon. Halledeceğiz tamam. Öldürteceksin kendine. Bas.
Şimdi Ali, Sakarya civarında şu kağıtta yazan bölgede kayıp gazeteci Kemal Tarhan'ın cesedi var. Faili de Halil Sadi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben şu an aktif görevde olmadığım için bu operasyona katılamam. Siz isimsiz bir ihbar almış gibi hareket edeceksiniz. Ve bunun benden geldiğini asla belli etmeyeceksiniz. Bunu kimsenin bilmemesi lazım. Tamam. Bunu sadece bir kişi anlayacak. Halil Sadi. Onun anlamasını özellikle istiyorum. Tamam. Sana güveniyorum.
Emredersiniz savcım. Savcım, şunu vereyim.
Ne bu?
Köstebeğin ifadesi. Limandaki baskını hariç diğer her şeyi kabul etti.
Latif Coşkun'un yerinin sızdırılması dahil, öyle mi?
Öyle savcım.
Savcıya nasıl güveneceğim? Öldürüyordu beni o adamlar. O çocuk olmasaydı çoktan ölmüştüm.
İyi tamam. Hadi sen şu işi hallet.
Bir şey soracağım. Sizin asımlık devam mı şu durumda? Devam. İyi tamam, bir şey sormadım ya.
Bakacağız. Çok sevgili babam Halil Sadi bunu örnek gösterirdi bana. Bir ara neredeyse arkadaş bile olacaktık.
Ee, aynı alemin çocuklarısınız tabii.
Düşman çocuklar.
Sen bu savcının işini çözmek istiyorsun, onu anladık da. Ne bu telaş?
Var kendimizce sebeplerimiz. Bu iş bugün hallolmadı. Yarın öyle ya da böyle hallolacak. Yalnız bana bir tane sağlam iş görür. Makine lazım.
Makineyi hallederiz. Onda bir sıkıntı yok da başka bir şey var burada. Burada vicdan var. Burada vefa var, bariz. Ama bir yandan gözlerinde bir intihara meyil de görüyorum. Bu tarz bir hareket kendine keseceğin cezanın pratiği olarak döner sana. Ezildiğinle yetinecek misin?
Varsa bir fikrin duyalım.
Ben buraya kök salacağım. Halil Sadi'ye de reddi miras yaptım zaten. Eli kulağında duyulur. O yüzden bu Birol ve adamları bana da ayak bağı.
Şimdi oldu. Diyorsun ki bir ola beraber yürüyelim.
Ya senin benden başka tutunacak dalın mı var?
Vay. Akgün'le Soner ha. Oluşuma gel. Roket takımı kadro yanıyor. Size var ya, mekan açıp ortaklık yakışır. İşletmesi bende. Yemin ediyorum var ya, tozunu attırırız alemlerin ya.
Benim iş basit. Savcıya kurdukları kumpası gidecekler. Resmi mercileri şakıyacaklar tek tek. Sonra savcı mesleğine geri dönecek. Bu kadar. Konu basit. Bitti gitti.
Biz şimdi bu Birol'u araştırdık biraz.
Ha.
Takıldığı mekanları filan. En kolay kaldıracağımız yer gece takıldığı bir mekan.
Hı. Sahne alan astroliste durumları var. Anlarsın. Bu gece sahnede kadın. E tabii bir de kesin orada olacak.
Allah Allah.
Ha.
Alabilecek miyiz peki oradan onu?
Sen rahat duracaksın mı? Sen rahat durursan her türlü.
Vallahi ben varım. Arabayı sürerim.
Ne oldu, gerildin?
Heyecanlandım.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Tamam lan. Yapalım. Bak birader, benim Birol'la meselem bitince ne sana, ne sana, ne de bir başkasına zararı, ziyanı kalmayacak Birol'un. Benden size söz. Yalnız ben böyle hiç rahat değilim. Arada aynayla denk geliyorum. Bir üst baş falan bir şey çözelim bana da para pul yok bende.
Kardeşim, o detaylar bende. Nokta.
Ne oldu, on beş metrelik bir kümes teli alacaktın, arasına saracaktın bizi. Salacaktın Yunan'a. Karşıya geçersin hesabı. Yapacak mıydın lan hakikaten?
Bu da sana dert olsun Akgün Gökalp.
Hepimiz plana hakim miyiz?
Eray.
Hı.
Bak bakayım bana. Boş bakıyor bu, bir daha anlatsana.
Abi anladım ben ya. Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle yapıyoruz. Birol mekana geldikten sonra arabasını arka kapıya yönlendirecektir. Manitasıyla beraber günün sonunda arka kapıdan çıkıp arabasına binebilmek için.
Ben arabayı hallediyorum.
Aynen öyle. Eray sen de içeride sürekli Birol'u kollayacaksın. Birol masadan kalkarsa eğer kadın sahneden inmiş olacaktır. Kadın sahneden indiği an yüksek ihtimal Birol da masadan kalkacaktır. Beraber kulise yönleneceklerdir. Sen bana anında haber vereceksin. Ben kulisin önündeki koridorda bekliyor olacağım. Birol yanındaki adamları oraya yığamayacağı için bir ya da en fazla iki adamla gelecek kulisin önüne. Ben onları hallederken Birol boş durmayacak. Arka kapıdan arabaya doğru yönlenecek, arabaya binip gitmek için. Böylece kucağımıza olacak. Anlaşılmayan bir şey.
Tamam anladım yani. Güvenmiyor musunuz bana siz?
Oğlum senin neyine güvenelim biz? Bizi peşin satan adamsın sen.
Abi o öyle olmadı işte. Bak kalbimi kırıyorsun ama.
Neyse Eray tamam. Hadi motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz tamam mı? Birazdan geliyor adam. Sen arka kapıda bekleyen çocuğu ne yaptın? Bizi arkadan sokacak değil mi?
Bekliyor bekliyor.
Şahane.
Geldi.